E, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın verdiği cevap, Diyanet'in şu ana kadarki e, müktesebatında, yani birikiminde var olan Sünni kültürü yansıtıyor. Halbuki Diyanet sadece Sünni kültürle değil, İslam kültürünün tamamıyla, hatta İslam kültürünün dışındaki dinler tarihinden oluşmuş birikimin tamamıyla cevap vermesi gerekirdi. Ee, benim görüşüme göre mecliste cemevi açılabilir, hatta kilise de açılabilir, havra da açılabilir. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanındaki illerde, şehirlerde, kasabalarda cemevleri vardır. Türkiye'de kilise de vardır, havra da vardır. Ee, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Türkiye toprağının ruhunu yansıtıyorsa bunların olmasında, orada olmasında da hiçbir mahsur yoktur. Hem İslam'ın adalet ilkesi gereğince, hem evrensel adalet ve eşitlik ilkeleri gereğince, hem de anayasada var olan eşitlik ilkesi gereğince bunun olması gerekir. Fakat e, Türkiye esas itibariyle laik bir ülke olmadığı için, devletin esasında bir dini olduğu için ve bu dinde Diyanet dini olduğu için devlet kendi Diyanet kurumuna e, böyle bir iş için soru soruyor. O da birikiminde, muktesebatında olan şeyi cevap olarak veriyor. Bunların e, buraya kadar olanı normal. Ama olması gereken ne? Olması gereken devlet aklı herhangi bir yere ibadethanedir veya değildir şeklinde karar veremez. Veya bir ibadetin nasıl yapılacağına, hangi şeyin ibadet olduğuna, hangi şeyin ibadet olmadığına devlet kurum olarak karar vermemelidir. Şahıslar hangi şeyi ibadet olarak görüyorlarsa giderler ve onu icra ederler. Devlet aklı burada hem cemevi karşısında hem cami karşısında, velev ki yüzde doksan dokuzu Müslüman ülke, Müslüman olan bir ülkenin devleti de olsa adalet ve eşitlik ilkelerine göre hareket etmek ve duruş sergilemek durumundadır. Görüldüğü gibi e, mevcut e, devlet ve onun hükümeti klasik Sünni kültüre göre hareket ediyor. Anayasada yazılmış olmasa da devletin bir dini olduğu böylelikle e, tescil edilmiş oluyor ve hatta devletin bir mezhebi olduğu Sünni kültüre yaslandığını burada e, ifade etmiş oluyor. Halbuki Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik, Alevilik, Sünnilik bunlar sosyolojide olur. Halk bunları mabetlere gider, yaşar. Devletin bütün bunlar karşısında eşit mesafede durması Topluluklar kendilerini nasıl tanımlıyorlarsa devletin onları tanımladıkları şekilde kabul etmesi gerekir. Eğer bir topluluk e, biz ibadeti böyle yapıyoruz, biz ibadetten bunu anlıyoruz ve bu ibadeti de cemevinde yapmak istiyoruz ve bunun da Türkiye'nin ruhunun yansıdığını düşündüğümüz mecliste bir odada bize bunun tahsil edilmesini istiyoruz, tahsis edilmesini istiyoruz derse, devletin burada istisnasız yapması gereken şey kendilerini nasıl tanımlıyor ve tarif ediyorlarsa o şekilde tanımaktan ibarettir. Ama şahıs olarak siz onların yaptığı şeyin ibadet olmadığına kanaat getirebilirsiniz.
Hocam şimdi
Cemevlerinin ibadethane olmadığını düşünerek oralara katılmayabilirsiniz. Cemevinin karşısına cami açar, hayır ibadet budur, burada yapılan ibadettir diyebilirsiniz. Ama bunların hepsini bir şahıs olarak, bir kişi olarak yapabilirsiniz. Kamu görevlisi, herkesin ortak vergileriyle oluşan devlet aklı böyle işlememelidir. Adalet ve eşitlik esaslarına göre işlemelidir. Kaldı ki şunu da eklemek gerekir. İslam'da içtihat özgürlüğü vardır. Benim bildiğim İslam'ın bir kilisesi yoktur. İslam'da din adamları sınıfı diye bir şey yoktur. Neyin ibadet olduğuna, neyin doğru din olduğuna, neyin hak din, neyin de batıl din olduğuna arkasında donanması, elinde jopu, emrinde mahkemesi, jandarması, polis olan bir kurum karar veremez. Böyle bir şey olamaz. Ee, kaldı ki şunu da söylemek gerekir. Camilerde, Türkiye'de camilerde yapılan şey ibadet mi ki cemevlerindekine ibadet değil deme hakkını devlet kurumu olarak kendinizde görüyorsunuz. Biri de çıkıp hayır ibadet Kur'an'a göre öyle değil böyle diyebilir. Mesela ben şöyle söylüyorum. Bugün camilerde yapılan ibadet değildir. Kur'an'a göre namaz ibadet değildir. Nüsuktur. Yani ritüeldir. Tekrarlanan bir harekettir. Müslümanların bunu yapması istenmiştir. Kitapta da emredilmiştir. Hac gibi, namaz gibi, abdest gibi, oruç gibi İslam'da ritüeller, menasik, nüsuk, tekrar edilen hareketler vardır.
Bunlara dinlerde ritüel denir. Ritüellerde sembolizm esastır. Buradan çıkan şeyler ibadettir. Yani camide ritüel icra edersiniz. Oradan bir ilham, bir ruh, bir heyecan alırsınız ve gidersiniz hayatın içerisinde ibadet edersiniz. Camide secde edersiniz. Hayatın içinde kimsenin önünde eğilmezseniz ibadet etmiş olursunuz. Haçta tavaf edersiniz, ihramlara bürünürsünüz, rütbelerinizi sökersiniz, eşitlik ritüeli icra edersiniz. Memleketinize döndüğünüzde bir eşitlik davası güderseniz, insanları bir ve eşit görürseniz ibadet yapmış olursunuz. Komşunuza iyi davrandığınız zaman ibadet yapmış olursunuz. İyilik yaptığınız zaman, yoksulu doyurduğunuz zaman, küsleri barıştırdığınız zaman, herkese gülümsediğiniz zaman, sadaka verdiğiniz zaman, insanları barıştırdığınız zaman ibadet yapmış olursunuz. İslam'da ibadet mabette yapılmaz. Hayatın içinde faaliyet şeklinde icra edilir. Mesela bu ibadet yorumuna Diyanet ne diyecek? Ben burada bir ibadet yorumu yaptım. Şimdi siz ibadet şudur diye karar verirseniz ve bunu da devlet zoruyla uygularsanız, bu ibadetin burada yapılmasını istiyorum, burada yapılmasını istemiyorum dediğiniz zaman içtihat özgürlüğünü, yorum zenginliğini öldürmüş ve tek tip hale getirmiş oluyorsun. Ve bundan dolayı da e, bir tür İslam'da e, neyin doğru neyin yanlış olduğuna karar verecek bir utangaç bir kilisevari e, kurum oluşturmuş oluyorsun. E, bunun ben İslam'da mümkün olmadığı e, görüşündeyim.
İhsan Eliaçık, çok çok teşekkür ediyoruz. Yine son derece e, radikal, önemli açıklamalar yapmış oldunuz. Konuya açıklık getirirken çok çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ